Cumartesi ve pazar günleri ekmek üretiminin yapıldığı fırın ve veya unlu mamul ruhsatlı işyerleri ile bu işyerlerinin sadece ekmek satan bayileri açık olacak. Vatandaşlar ikametlerine yürüme mesafesinde olan fırına gidip gelebilecekler. Lokanta ve restoranlar cumartesi ve pazar günleri on yirmi arasında sadece paket servis şeklinde hizmet verebilecek. Sokağa çıkma kısıtlamasına uyulabilmesi için istisna dışındaki tüm iş yerleri hafta içi yirmide kapanacak. Sokağa çıkma kısıtlamasına getirilen süre ve günlerde altmış beş yaş ve üzerindekilerin temel ihtiyaçları Vefa Sosyal Destek Birimleri aracılığıyla karşılanacak. Sokağa çıkma kısıtlaması olan günlerde genelgede belirtilen zorunlu haller dışında şehirler arası seyahatler toplu ulaşım araçlarıyla yapılabilecek. altmış beş yaş ve üzeri ile yirmi yaş altı vatandaşlar on on üç on üç on altı saatleri arası şehir içi toplu ulaşım araçlarını kullanmaları kısıtlanacak. Kısıtlama olan gün ve saatlerde zorunlu hallerde özel araçla şehirler arası seyahat izni tabi olacak. Şehir içi toplu ulaşım araçlarında yaşanan yoğunluğun azaltılması amacıyla ilgili mahalli idarelerce alınması gereken tedbirlerin il, ilçe umumi hıfzı sıhha kurullarınca belirlenecek. Genelgeye göre yüzme havuzu, hamam, sauna, masaj salonu ve lunaparkların faaliyetleri durdurulacak. Her A V M ve semt pazarı için aynı anda kabul edilebilecek müşteri sayısının il, ilçe umumi hıfzı sıhha kurulları kararıyla ayrı ayrı belirlenecek. A V M'lere girişte çalışanlar ve müşteriler için H E S kodu zorunluluğunun getirilmesi ve gerekli sorgulama yapıldıktan sonra herhangi bir olumsuzluğa rastlanmayan çalışan veya müşterisinin A V M'ye kabul edilmesi sağlanacak. Ganyan, iddia ve milli piyango bayilerinde içeriye müşteri kabul etmeksizin sadece kupon, ganyan yatırma işlemi yapılabilecek. Cenaze namazlarını vefat edenlerin yakınları dahil en fazla otuz kişiyle kılınabilecek. Nikahlar ve nikah merasimi şeklindeki düğünler gelin ve damadın yakınları dahil en fazla otuz kişiyle düzenlenebilecek. Evlerde gün, mevlid, taziye, yılbaşı kutlaması gibi toplulukların bir araya geleceği etkinliklere müsaade edilmeyecek. İl, ilçe hıfzı sıhha kurullarınca gerek görülmesi durumunda kalabalık cadde ve meydanlara girebilecek aynı anda bulunabilecek kişi sayısının metrekare ve alan büyüklüğü göz önünde bulundurularak belirlenecek. Ana sınıfı ve anaokullarının faaliyetlerine ara verilecek. elli ve daha fazla çalışanı olan iş yerlerinde iş yeri hekimi gözetiminde mevcut iş güvenliği ve uzmanı bulunmadığı durumda görevlendirilecek bir personel tarafından salgın tedbirlerinin uygulanmasının sıkı bir şekilde denetlenecek. Alınan kararlara uymayanlara Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu'nun ilgili maddeleri gereğince idari işlem tesis edilecek ve konusu suç teşkil eden davranışlara ilişkin Türk Ceza Kanunu'nun yüz doksan beşinci maddesi kapsamında gerekli adli işlemler başlatılacaktır.